Devam. Devam edin. Bir kez daha. Bir kez daha. Tekrar yukarıda. Çift çift devam et. Tek tek.
Buffer yapıyorum hocam.
Tamam, buffer'dan önce ne yaptın?
Tırnak yüzeyindeki yağları törpüler.
Ee, tırnak yüzeyindeki yağları törpüledik arkadaşlar.
Vallahi hocam bu arada görüntüye de
Yukarı kalkacak biraz başkası.
Bunlar çark derler, ona kecive derler.
Yemekleri, yaptığınız mezeleri ya da kekleri, pastaları daha şık nasıl gösterebiliriz? Daha şık nasıl bir sunum yapabiliriz? Daha kaçmadan. Daha güzel nasıl yapılır? Bugün onları öğreniyoruz. Bunları çeşit çeşit sunumlarla şekillendirebiliriz. Bugün işte masalara çiçek koyduk biraz.
Sıra burada.
Neden hocam? Bir makas verebilir
O ayağım bozulmuş, ben o ayağımı bakıyorum.
Buradan kesiyoruz.
Bunu yerine koyuyorum o zaman. Cene, teslim sen yüz, yüz. Hiç geriye döndün mü?
Biz Mersin Büyükşehir Belediyesi TÖMÜK Kadın Atölyesi olarak kadınların üretim gücünü ortaya çıkarmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Burada sadece el emeğiyle değil, gönül birliğiyle de üretiyoruz. Kadınlarımız hem yeni el becerileri öğreniyor, hem de bu sayede ürettiklerini kadın üretici standlarımızda satarak aile ekonomilerinde katkı sağlıyorlar. Burası bizim için sadece bir kurs yeri değil, dostluğun, dayanışmanın ve özgüvenin adresidir. Burada günlük yaklaşık yüz kadınımız atölyemize katılım sağlıyor. Ayrıca atölyede kadınlarımızın çocukları için hazırladığımız oyun odaları sayesinde anneler çocuklarını gönül rahatlığıyla bırakarak atölye çalışmalarını sürdürülebiliyor.
Bir buçuk aydır burada eğitim görüyorum. Güzellik bakım, cilt üzeri ve saç bakım üzerine çalışma yapıyoruz. Saç kesiyoruz, boya yapıyoruz, kaş, bıyık vesaire kuaförlük alanında ilerliyoruz. Haftanın beş günü buradayız. Eğitim gibi, okuldaki öğrenciler gibi gelip burada eğitim alıyoruz.
Beş aydır burada eğitim alıyorum. Hem eğlenceli geçiyor. Ee, sağ olsun hocalarımız çok özveriyle bize yaklaşıyorlar. Ben otuz üç yaşındayım, iki çocuk annesiyim. Öğrenmenin asla yaşı yok. Bence kadın her yaşta her şeyi yapabilir.
Ben iki aydır geliyorum. Çocuğumu aşağı oyun alanına bıraktım. O orada zaman geçirirken biz de burada çantalar örüyoruz. İğne oyası yapıyoruz. Battaniye örüyoruz. Yelek ceket örüyoruz. Ördüklerimizi satıyoruz. Siparişler alıyoruz. Örd hani ördükçe daha mutlu oluyoruz. Daha çok örmeye çalışıyoruz. Burada yeni arkadaşlıklar edindik. Yeni kişiler tanıdık.
Bizim için güzel vakit geçiriyoruz. Geziler düzenleniyor, seminerler düzenleniyor. Daha çok sosyalleşiyoruz.
Ben el sanatlarındayım. İki tane oğlum var. Onlar da oyun alanına bıraktım. Hocası onlarla ilgileniyor. Ben de burada el işlerimi yapıyorum. Ara sıra yaptığım çantalardan satıyorum. Güzel bir imkan bizler için. Ağustos ayından beri buradayım. Arkadaşlarla güzel vakit geçiriyoruz. Yeni arkadaşlar ediniyoruz.
Buraya işte şeye geliyorum, biçki dikiş kursuna geliyorum. Sabah geliyorum işte. Şeyi öğreniyoruz, kıyafet dikmeyi öğreniyoruz. Kıyafet dikiyoruz işte üzerimize, giyiyoruz. Diktikçe mutlu oluyoruz. Hocamız öyle diyor, ne, ne dikmek istersek dikiyoruz eşime, çocuklarıma, kendime. Sipariş alırsak yapıyoruz komşularımıza, tanıdıklarımıza. E, aile ekonomisine gelir oluyor yani.
Bu atölye bana çok şey kattı. Hep evde kalıyorduk. Buraya geldim. Yani arkadaşlarla falan, arkadaş çevremiz genişledi. Sohbetimiz güzel. Ee, yani güzel şeyler kattı bize. Psikolojik yönden bile faydası oldu yani. <laughs>